M H P İstanbul İl Başkanı Mehmet Bülent Karataş, karanlık günler yaşadığımız şu dönemde milliyetçi ülkücü harekete kurulan tuzaklara düşmeyecektir dedi. Karataş, şehitlere saygı, teröre lanet yürüyüşü sırasında Sabah ve A T V binasına yönelik saldırı haberlerinin de bir iftira olduğunu söyledi. Gece İstanbul'da binlerce kişi Ülkü Ocakları tarafından düzenlenen şehide saygı, teröre lanet yürüyüşünde buluştu, tek yürek oldu.
Bu gençlik Türkiye'nin geleceğidir.
M H P İstanbul İl Başkanı Mehmet Bülent Karataş da yaptığı yazılı açıklamayla yedi Haziran'dan bu yana terör örgütü P K K'nın kalleş saldırıları ve kaybettiğimiz canlarımız, şehitlerimiz için tüm Türkiye'de aynı anda ülkü ocaklarımız yürüyüş düzenlemiştir dedi.
Bugün burada milliyetçi ülkücü gençler vatan için toparlanmış, kendini yetiştirmiş, teröre lanet yağdırmış, şehitlerin de yanında olduğunu ifade etti. Allah bir daha bu acıları bize yaşatmasın. yedi Haziran'dan bugüne kadar yüz on sekiz tane vatan evladı şehit olmuştur. İnşallah bunları bertaraf edeceğiz. İnşallah sabah kalktığımızda bu acılarla uyanmayacağız.
Yürüyüşün ardından Sabah gazetesinin çirkin bir iftirasıyla karşı karşıya kaldıklarını belirten Mehmet Bülent Karataş, Sabah gazetesi önünde yapılan şeyin vatandaşın demokratik hakkı olan ıslıklı ve sloganlı protesto olduğunu söyledi.
İnşallah dökmüş olduğu kanda boğulacak.
Karataş açıklamasında Sabah gazetesi ve aynı kurumun televizyonları yürüyüş sırasında canlarına, mallarına fiziki saldırı olmamasına rağmen yürüyüşümüze katılan on binlerce milliyetçi ülkücü vatandaşımız sanki saldırı düzenlemiş gibi kamuoyuna yansıtılmıştır. Sabah gazetesi ve grubu iftira boyutunu aşmış, basının gücüyle milliyetçi ülkücü camiaya saldırıda bulunmaktadır dedi. Karataş, herkes şunu bilsin ki karanlık günler yaşadığımız şu dönemde milliyetçi ülkücü camia kurulan tuzaklara düşmeyecektir. Bizleri bu tuzağa çekmeye çalışanlar da beyhuda bir uğraş içindedir ifadesini de kullandı.